on altı Nisan referandumu çok önemli ülkenin geleceği için. Başkanımız, ilçe başkanımızın söylediği gibi kişisel olarak ne ilçe başkanının, ne bir belediye başkanının, ne bir milletvekilinin, bakanın, hiç kimsenin bundan kişisel olarak bir menfaati yok ama toplumsal ve ülkemizin geleceği için çok önem arz ediyor bu referandum. Bu referandumda hepimiz çalışmalıyız. Çoluk çocuğumuzun istiklali ve istikbali için evet demeliyiz. Geleceğimiz için evet demeliyiz. Ülkemizin özgürlüğüne kavuşması için evet demeliyiz. P K K terör örgütü hayır dediği için evet demeliyiz. C H P yıllardır bu ülkeye kan kusturan, ezan-ı Muhammediye'yi susturan, camileri ahıra çeviren C H P hayır, hayır dediği için evet demeliyiz. Bugün dünyada ne kadar İslam düşmanı ülke varsa, ümmet düşmanı ülkeler varsa onlar hepsi hayır diyorlar. Bakın Haçlı Birliği bundan bir hafta önce yine Papa'nın yanında Avrupa Birliği ülkeleri, başkanları hepsi toplandılar. Bugün Avrupa Birliği ülkeleri papasıyla, Haçlısıyla tüm İslam düşmanları hayır diyor. Onun için o da bir sebep. Biz evet diyeceğiz. Kendi ülkemizi özgürlüğüne kavuşturmak için evet diyeceğiz. yetmiş dokuz milyon için kendini feda eden, ailesiyle, çocuk çocuğuyla beraber kendini bu yetmiş dokuz milyon insana feda eden, kefeni omzunda, nerede öleceği, şehit edileceği belli olmadığı halde şehadet şerbetini içerim. Ben bu millete hizmet etmekten geri dönmem, sonucu ne olursa olsun diyen bizim liderimiz ve önderimiz Recep Tayyip Erdoğan evet dediği için onun için de evet diyeceğiz.
Bu seçim ve gençlerimizin kaderini belirleyecek seçimdir. Bu seçim Öyle bir seçim ki, çünkü düşman görüyor, düşman biliyor. Bu seçimde evet çıkarsa ne olacak? Düşmanlar sırt üstü düşecek. Niye düşecek? Türkiye'den korktukları için düşecek. Niye düşecek? Türkiye siyaha siyah diyor, beyaza beyaz diyor. Yüzlerine karşı suçlarını konuşuyor. Onun için onların hesaplarına gelmiyor. Türkiye çok önemli bir ülke. Hem İslam alemi için hem dünya için Orta Doğu'nun köprüsüdür Türkiye. Bu bütün dünyaya lazım olan bir ülke. Ha şimdi biz bu ülkeyi daima avucumuzda tutalım, cebimizde tutalım. Dünya uçağa gelmiş, bilgisayar çıkmış, teknikler çıkmış. Millet havaya, uzayla gidiyor artık. Görünmeyen, saklı kalan, gizli kalan bir şey kalmıyor. Ha şimdi bunlar niye hayır diyor? Sebep size söylüyorum. Türkiye burada tek ele geçecek, tek ele geçtiğinde de Türkiye ekonomisinden güçlü olacak, düşmanlara karşı güçlü olacak, terörü yok edecek, Kandil silinecek. Hayırlı hemşehrilerim, değerli hemşehrilerim, bakın bunu iyi düşünmemiz lazım. Kandil, FETÖ, C H P kardeş olmuş. Bunlar üçü de devlet haini, üçü de insan düşmanı. on beş Temmuz hepiniz yaşadınız. Eskiye gitmeyelim. Eskiye gençlerimiz belki hatırlamadı. Yaşadık. Ne kadar şehidimiz oldu hepiniz gördünüz, dinlediniz. Ne kadar gazilerimiz, yaralarımız oldu hepiniz dinlediniz. Neydi bu olay? Niye yapıldı? İşte Tayyip Erdoğan başarıyor diye Tayyip Erdoğan'ı ortada kaldırmak. Bunları hedefleri budur.
Dedi dayı.
Hocam var. Orada bas vaziyet.
Yaş içi.
Haftaya haft çeviyor. Na yaş normal ne mezun. Va havali Ha, sıhhat önemli, sağlık önemli.
Yo saat saat. Disa ser solda xume.
Ne var?
Vallahi.
Şu an Damlacık köyündeyiz. Bizim mahallemiz, köyümüze geldik. Dostlarımızı ziyaret ettik, Tuncerleri.
Hoş, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Geçmişte de destekleri bizimle beraberdi. Şu anda evet hayır referandumda desteklerinin ve çalışmalarının evet olduğunu bizlere ifade ettiler.
İnşallah. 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 İnşallah.
Vekilimiz Seydi Eyüpoğlu ile beraber ilçe başkanımızı da ziyaret ettik.
Hoş, sağ olun. Hoş, hoş, hoş geldiniz.
Allah onlardan razı olsun. Onlara teşekkür ediyoruz.
Sefalar getirdiniz. Her zaman bekleriz. Her zaman partimizin hizmetçisiyiz.
Allah'a emanet olun. Allah rahatlık versin.
Haydi serçave abu.
Sağ olun.
Serçave abu.
Çok teşekkür ederiz.
Emanet Kadeh.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hatırı Murat. Hoş geldiniz. Hacı hatırı.
Nasılsın abi?
Hacı Yusuf hatırı.
Serçave abi.
Al abla. Kızlar, kızlar, kızlar. Kızlar geçsin ha işte. Ha. Eşi ve me. Eşi ve me. Hun me hez dikin. Em jî we hez dikin. Hûn jî ruhê min in. Hûn jî xalanê min in. Dadê.